Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak airdroplara ve whitelistlere öncelik tanıyoruz sevgili dostlar. YouTube kanalımızda düzenli olarak çekilişler yapıyoruz. Bu haftanın çekilişi şu arkadaşlar: hafta başı piyasalar tedirgin, ne yapmak lazım adlı video. Videoya beğeneceksiniz, altına bir tane yorum bırakacaksınız sevgili dostlar. Ne yapacaksınız? Çekilişe katılacaksınız. Önümüzdeki pazartesi saat akşam 9'da canlı yayınımız var. Canlı yayında canlı bir şekilde kazananları açıklayacağız. Yine düzenli bir şekilde airdropları paylaşıyoruz. Bu airdroplara form dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri yapıyorsunuz. Çekilişe katılıp kazanma ihtimaliniz oluyor. Yine whitelistlerde ne var arkadaşlar? Listelenen fiyatlarından daha ucuza alma şansınız var. Tüm paylaşımları Telegram adresimizde düzenli olarak yapıyoruz. Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Analizleri ise Para Havadis adlı Twitter adresimizde düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bu Twitter adresimizde takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Tabi gerek çekilişler, gerek airdroplar ve gerek whitelistleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Bildirimleri açarken de tümü seçeneğini işaretlemeniz lazım. Bazı fırsatlar saatlik geliyor, bazı fırsatlar günlük geliyor. O yüzden kaçırmamanız için bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Projeye Gateio borsası tarafından bir NFT etkinliği var arkadaşlar. Gateio borsasının NFT platformu şöyle gtu./trnft veya direkt NFT olarak ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Burada belli koleksiyonlar var. İşte Amerika AMG Benz, My Box Voucher, Open Packs, Fugu Club gibi birkaç tane NFT neyi var arkadaşlar? Koleksiyonları var. Bunları ne yapabiliyorsunuz? Buradan alım satım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle yüzeysel anlatalım. Yine Twitter adresleri var. gtu._NFT diye. Burada da NFT'lerin bilgilerini görebiliyorsunuz. Şimdi bir tane form var. Bu formu dolduracağız. 6000 dolar değerinde NFT ödülü veriyorlar arkadaşlar. Tabii bu form, bu başvuruları yapmak için ne yapmanız lazım? Gateio borsasına üye olmanız lazım. Gateio borsasına üye olmak için bizim detaylı videomuz var. Gateio borsasına nasıl üye olunur, nasıl KYC doğrulaması yapılır. Ayrıca Gateio borsasına üye değilseniz altında da komisyon indirim linkimiz var. Onu da videonun altına bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Şimdi standart sosyal medya görevlerini yapmaya başlayalım.
Şöyle NFT adresini takip edeceğiz. Yine bir retweet yapacağız. NFT Discord servise ne yapacağız? Dahil olacağız sevgili dostlar. Şöyle retweet diyelim arkadaşlar. Continue diyelim. NFT Discord servisi var. Oraya ne yapacağız? Oraya dahil olacağız. Buradan continue diyoruz. Discord'da devam et. Gateio ID'mizi istiyor. Gateio borsasına üye değilseniz, Gateio borsasına üye değilseniz dediğim linkten üye olmanız lazım. Olduktan sonra şu adamcığın yanına ne yapmanız lazım? Şöyle kopyala demeniz lazım. Kopyala dedikten sonra ne yapıyoruz? Şuraya yapıştır diyoruz. Şöyle continue diyoruz. Ondan sonra işlem bu kadar arkadaşlar. 9 gün sonra ne yapacak? Çekiliş yapılacak. Kazanırsanız onlar otomatik olarak zaten cüzdanınıza gönderiyorlar. Size özel mesaj atıp kazandınız diyenlere inanmayın. Onlar sahtekardır, dolandırıcıdır arkadaşlar. Aman aman ne yapın? Paralarınızdan olmayın can sevgili dostlar. Ona göre ne yapıyorsunuz? Dikkatli oluyorsunuz. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Destek olmak için videoyu beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.